Düşme ona, ona düşme.
O fake atıyor ha Sova her zaman. İlk el fake attı.
Kayo da burada. Viper, Kayo, Sova ama dönebilirler.
Geçmediler ya. Spectre var.
Tamam alacağım onu.
Körüyle rushlayın, körüyle rushlayın.
Of.
O nasıl ya?
Tek yemezsin.
Aa burada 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 burada.
O da orada backside. Arkada.
Helal be.
Helal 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 helal.
Oğlum backside dedi.
Back işte.
Backside nere oluyor abi?
Ne oradan girince ne bileyim buraya direkt bakma.
Aa buraya çıkmış lan.
Site var. Bravo. Son. Site'da. Site'da site'da.
Kör oldu, kör oldu.
Site'da mı?
He.
Aynen site'da.
Baran üstü oynamış, sola dikkat et. Tamam.
Çöz abi. B multi var.
Mermisi bitti malın. Bitmedi, iki mermisi var.
Döndü döndü, chamber döndü, chamber döndü, chamber döndü.
Bekle beni, bekle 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 beni de rushlayayım, bekle.
Aras dur oğlum. Baba dur.
Lan iki geldi ya.
Oğlum nereye geldiler ben anlamadım şu an.
Chamber da. Bravo be.
B'ye. B'ye geliyor yardım.
Fake olabilir, iki, iki tane smoke'ları var.
Rushlıyor oğlum.
Benim ultim bir işe yaramıyor. Onu öldürmeniz lazım.
Hepsi giriyor, hepsi.
Ya.
Ya bunun ultim bitmesi lazım. Ben şu an ekoyum.
<laughs>
Ben de oynayabilir miyim? Aa beş ve beş mi?
Nice abi.
Anladım anladım.
Sana pink giriyor abi Baran.
Hı, farkındayım ya.
Kanka Chamber lurk'ten başka hiçbir şey yapmıyor bu arada.
Aa, düştü.
Eren dayı bir şey diyemedim amına koyayım.
Helal, çok iyisin.
Spike B'de düştü. Son otuz saniye.
Vandal var ayağın dibinde.
Spike yerleştirildi.
Ultim de var.
Helal.
Oy, çok iyisin. Son, sonuncusu var, doksan yedi vurmuşum ona göre.
Körün de var.
Uzuna gitmiş pencereye yani.
Nerede ki ultisi
Ultisi mi var lan onun? Yok ultisi yok.
Yok yok.
Yarıya kadar.
Nereden geldin amına ya?
Ya burada ne gezdin arkadaş ya?
Yuvarlakta gezinmiş amına.
Kapı çık.
Ne?
Göster.
Ananı siktiğimi çocuk. Göstermedim, pusmaya gidiyorum amına koyayım. Beşimiz buradan mı durak?
Bekleyin, heal'ım var benim ya.
Yayın açabilir mi biri? Yayın aç. Fatih dayım yayın açar mı izleyeyim seni?
Nice.
Ben smoke işinize yarıyor. Smoke sizin işinize yarıyor.
Ananı sikeyim.
Allah'ım.
Kaç kişi?
Bak bırak bırak bırak.
Çözüyor.
Çözeyim o da.
Karşıda entry yok amına koyayım.
V C T maçına mı
Oku kırın işte bir, bir oku kırın. Bak önümde adam öleceğim. Ya bir gelmiyor ki baba kimse ya.
Amına kodum o gün öldürdü beni. Biri daha önüne çıkacak.
Çekemedim, can çekemedim ya.
Ananı sikim lan beleşe verdik ya.
Sen direkt.
Ölüyorum.
Oyna buraya bir.
Ya hep böyle görünmezde kalıp ölüyorum ya.
Sait.
Apo bekle. Apo da bu tarafa bak.
Aa sit.
Ya siktir git amına kodumun çocuğu seni.
Bak sağından gel.
Ananı sik. Ne yapayım amına kodumun çocuğunu?